Bu satırlar yük olacak, sevda yükü. Taşıyamasan da okursun. Özlemin tüm kollarıyla sarılıp kucaklarım yüreğimi. Hüznümün gülen yüzü, yokluğunda yağmur yağıyor içimin seni seven her parçasına. Yaşamakta, yaşlanmakta, seninle, sevginle. Dağıl topraklarıma, al özüm senin olsun. Benim bol gelir yüreğime yaşadığım bu şehir. Uyanıklığımda ben hep bir düş görürüm. Seni hiç ayırmam yanımdan. Yüreğine hapset beni, orada kalayım. Düşen damlalar hiç böyle güzel düşmemişti. Sevgiyle süzüleyim yüreğine damla gibi. Bir durak var yüreğimde, beklerken hep geciktiğim. Her kaçış aslında kendini yakalar. Her aşk mavi bir masaldır anlatılmayan. Her şey geçer, her şey biter derler. Bitmeyen bir şey var yüreğimde. Zaman siler derler her şeyi. Silinmeyen aşkım var zamanda. İçimin gülen yüzü, düşümden öte bulmalıyım seni. Bekleyişlerimin sonu sen olmalısın. Ama söyle, ben hangi bekleyişin nedeniyim? Yani kucak açmışım sana, açtığım gibi yaşama. Seni sevmekle başlayan mutluluğum var. Senin yüzün, gülen yüzüm, senden öncesi hiç yaşanmamış gibi. Milatsın sen.
Gamzenden içeri düşler kur gülüm. Aşk beyaz rengini hüznünden alsın. Saklı gözyaşını katık et yoğur. Sevda mayasını hüznünden alsın.
Sen yaşanmamış aşkların hüzün çiçeği, seni yaşayacağım gülüm, yeminim olsun. Açık tut kalbini, ruhum girsin içeri. Sen aşk sen sevdanın adı ben olsun. Ben sende kayboldum, canın sağ olsun. Hangi bahardayım sen söyle bana. İsterse o gözlerinde son vedam olsun. Yeter ki sevdanın adı ben olsun.
Neden bu kadar çok yazıyorum diye düşündün mü hiç? Sana seni seviyorum diyebilmenin en güzel şeklini arıyorum. Can sıkıntımın mavi papatyası. Yoksun, yoksulluğumsun. Sen başıma gelen en güzel şeysin. Erestim galiba, hayalperest, düşperest. Uçumsuz bir maviliğin hayalini yaşatıyorum içimde. Sevgimin, isteklerimin ya da özlemimin inkarcısı değilim. Ne zaman içime biraz fazla dalsam, yalnızlık korkum depreşir. Ben bir yola gitmekteyim. Yol dediğin ne ki? Geçer gidersin. Yol değil, yolculuktur önemli olan. Kiminle yolculuk ettiğin de önemlidir. Yoluna çıkanlara ne yaptığın, kimleri yoldan çıkardığın, yolunu kesenlere biçtiğin kader. Yolculuğunu ister benle, ister bensiz yapamam. Sakın düşme. Yüreğim şahitlik etsin ki ben bu alemde sadece seni sevdim. Vazgeçemeyeceğim kadarımsın. Sensizliğim tek yoksulluğum. Hayatıma kattığın güzellikler için ve o güzellik sen olduğun için teşekkür ederim.
Hangi bahardayım sen söyle bana, İsterse o gözlerinde son vedam olsun. Yeter ki sevdanın adı ben olsun.